Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Hani demiş ya, ben Halep'te yetmiş arşın atlıyorum demiş adam.
Evet.
Bunu bunu alın dışarıya.
Evet. Alalım. Alalım sizi dışarı.
This is Sparta!
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. İpinle beni niye yukarı çekmiyorsun?
Çektim abi.
<laughs>
Kıyamete.
Ya çocuklar, Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor güneş. Çakal oradayım lan.
Yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dön.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Lan gelir misin lütfen?
Sonunda bir çıkış yok ama.
İnanılmaz hareketler. Hani futbol namına hiç yakışmayan hareketler. Slow motion'da düşüyor. Normal düşmesi yetmezmiş gibi bir de slow motion düşüyor.
Gidiyoruz kıyamete.
Akhisar Devlet Hastanesi'nde yer açmamız lazım bin dokuz yüz yirmi iki Konyasporlu oyuncular için.
Yerel ve genel seçim seçim bakalım.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Karım karım.
Bir alamete gidiyoruz kıyamete. Mutsile uslanmam ben etmeli.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim. Kimsin sen? Çık dışarı. Çık.